Osmanlı İmparatorluğu'nun demokratikleşme hareketleri konusundaydık. Bir önceki dersimizde sizlere Kanun Esasi'yi özelliklerini anlatmıştık. Şimdi 2. Abdülhamit'in anayasadan almış olduğu yetkiyi kullanarak parlamentoyu kapatmasıyla birlikte yeni bir dönem başlamıştı. İşte o dönem istibdat, mutlakiyet yani baskı dönemi olarak adlandırılıyor. 1878 ve 1908 yıllarını almakta. Bakın aşağıda bir karikatür görmektesiniz. Bu karikatür Karagöz isimli bir dergiye ait. Bakın Karagöz'ün eli zincirlenmiş. Belli ki istibdadı hicvetmenin bir başka yolu olmuştur bu. Karagöz hicivle bir parça susturulduğunu, baskı altına alındığını söylemeye çalışmaktadır. Evet, meclisin kapatıldığı, özgürlüklerin kısıtlandığı, basın yayın hayatında sansür hayatının etkili olduğu bir dönemdi. Bu dönem içerisinde parlamenter sistemin tekrar kurulması için çaba harcayanlar vardı. İşte bakın onlardan bir tanesi sarıklı devrimci, kalpaklı devrimci olarak da tarihte adlandırılan Ali Suavi'dir. Çırağan Sarayı'nı basar ve 2. Abdülhamit'in tekrar meşrutiyeti ilan etmesi için böyle bir eylemde bulunur. Ama Çerkez 7-8 Hasan Paşa sopayı kafaya zan diye vurdu mu Ali Suavi hakkın rahmetine gider. Canlar, Ali Suavi ölmüştür ve istibdat dönemi yine devam etmektedir. Ve bu olay tarihte Çırağan vakası olarak adlandırılır. Ha bak, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde yenilik hareketlerini engelleme yönelik eylemlerden değildir dediği an Çırağan vakasını yapıştırıyoruz. Evet canlar. Jön Türkler de işte bu istibdat döneminde ortaya çıkan bir aydınlanmacı harekettir. Yine Osmanlılar ve Jön Türklerin isim olarak birbirine aynı gibi tutulabildiğini, karıştırılabildiğini ama sağlıklı olanın bilmende birinci meşrutiyet ilanı için çalışanlar Yeni Osmanlılar, parantez Genç Osmanlılar, ikinci meşrutiyet için çalışanlar ise Jön Türkler şeklindeydi. Ama her ikisinde birleştiği şey Osmanlıcılık düşüncesini benimsemeleri, parlamentoyu tekrar açarak yine meşrutiyet düzenini kurmaktı. Evet, Enver Paşa ve Resneli Niyazi Makedonya'da bir isyan başlatarak 2. Abdülhamit'in tekrar meşrutiyet düzenini sağlaması için, açması için harekete geçmiştir. Canlar bakın, bu süreç içerisinde Jön Türkler fikren, gazete yoluyla, basın yoluyla, hatta yurt dışında oluşturdukları kamuoyuyla tekrar meşrutiyet düzenini kurması için çaba harcamaktadır. Bu Jön Türklerin kurucuları kimlerdir? Abdullah Cevdet. Bakın Abdullah Cevdet Batıcılık fikrinin önemli isimlerinden birisi. Kürt Teali Cemiyeti'nde de yer almış Abdullah Cevdet.
Ve Pek Uyanık Bir Uyku isimli makalesinde Batıcılık fikrinin temellerini, ideolojik temellerini ortaya koymuştur. Yine İshak Sükuti, İbrahim Temo ve Mehmet Reşit Beyler de yine bu Jön Türk hareketinin önemli isimler arasında bulunmaktadır. Jön Türklerin kurduğu dernek İttihad-ı Osmani. Yani arkadaşlar Osmanlı Birliği olarak değerlendirilir. Bakın şunu atlamayın. İttihadı Anasır denilen şey ile Osmanlıcılık aynı anlamda kullanılmıştır. İttihad-ı Anasır demek unsurların birleşmesi. Osmanlıcılığı çağrıştırıyor. Bunlarda da evet yine o Osmanlıcılık ülkenin birlik ve beraberliğini sağlama gayretlerinin önde olduğunu görmekteyiz. Bu cemiyet daha sonra Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti adını almıştır. Bakın Meşrutiyet'in tekrar ilanı için çalışanlar arasında Jön Türkler, İttihat Osmani, Osmanlı İttihat Terakki ve bir de Mustafa Kemal'in Şam'da kurmuş olduğu bir dernek vardı. İşte o dernek Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ydi. Yıl 1906. Bu dernek daha sonra İttihat ve Terakki'ye bağlı olarak hareket edecektir ve ikisi birlikte bu mücadeleyi götürecektir. Canlar, İttihat ve Terakki örgütlenme modeli olarak İtalya'nın bağımsızlık sürecini hızlandıran bir cemiyet vardı. İtalya'nın ulusal birliğinin sağlanması için mücadele eden bu dernek Carbonari'ydi. Carbonari denilen derneğin örgütlenme modelini almıştı. Evet ve bu süreç içerisinde ikinci Meşrutiyet'in taşları hem yurt dışı açısından hem yurt içi açısından döşenmekteydi. İkinci Abdülhamit askeriyede Resmi Niyazi ve Enver Paşa'nın başlatmış olduğu bu isyan sonrasında biraz çaresizdi. Malum 1908 yılında hassas bir dönemdi. Daha evvel size Osmanlı siyasi tarihinden söz etmiştik. Ne vardı? Reval görüşmeleri vardı. Canlar, bu reval görüşmelerinde de İngiltere, Rusya'yı Osmanlı topraklarına yayılım konusunda serbest bırakmıştı. Şimdi tüm bunlar yan yana geldiği zaman Osmanlı İmparatorluğu'nda aydınlar ve askerler acilen hızla parlamenter sisteme geçmenin çabasını harcamaktaydılar. Evet canlar, bu şartlar altında 2. Abdülhamit Meşrutiyet'i ikinci kez ilan etmek zorunda kaldı. Bakın, birinci Meşrutiyet'te siyasi parti yoktu. İkinci Meşrutiyet'te 1908 yılında Ahrar Hür yani serbest parti anlamına gelmekte kuruluyor. Bu parti hani var ya teşebbüsü şahsi ve adem merkezcilik denilen bir düşünce akımı, o akımın partileşmiş halidir. Prens Sabahattin burada etkilidir.
Bu dönemde kurulan diğer partiler arasında İttihat Terakki, Osmanlı Demokrat, İttihat-ı Muhammediye, Ahali Fırkası, Osmanlı Sosyalist Fırkası ve Hürriyet ve İtilaf Fırkası da bulunmaktadır. Bakın burada dikkat edeceğim şey şudur. İttihat Terakki'nin mazisi Ahali Fırkası'ndan daha eskidir. Fakat İttihat Terakki partiler hukukuna uygun olarak bir parti kimliğine 1908 tarihinde sahip değildir. Kökü eski ama nüfus cüzdanında siyasi parti yazmamaktadır. Evet. Canlar, işte 1908'li yılların getirmiş olduğu özgürlükçü atmosferde insanlar bağırıyordu. Yaşasın hürriyet, yaşasın hürriyet diye. Gelin görün ki çok uzun soluklu bir hürriyet dalgası olmayacak. Bazı sıkıntılar var. Çünkü arkadaşlar 31 Mart vakası denilen bir hareket ortaya çıkacaktır. 31 Mart vakasının siyasi cephesini daha evvel sizlere bahsetmiştik. Bu hareketin ortaya çıkmasında Volkan Gazetesi'nin etrafında meşrutiyet muhalifi yayınların yapılması etkiliydi. Arkadaşlar bu isyan diyoruz ki meşruti rejime karşı çıkan ilk gerici isyandır. İsyan Selanik'ten gelen hareket ordusunun desteğiyle bastıracaktır. Hatta İstanbul'dan gönderilen şifreli telgrafta yazan "Adadayız, sıhhatteyiz" cümlesinin şifresini çözen Mustafa Kemal İstanbul'da bazı aksilikler olduğunu görecek ve bu şifrenin üzerine Mahmut Şevket Paşa'nın yönlendirmesiyle İstanbul'a bir ordu gönderecekti. İşte o ordu hareket ordusuydu. İkinci Abdülhamit 31 Mart vakasını el altından desteklemiş olma gerekçesiyle tahttan indirildi ve 5. Mehmet Reşat hükümdar oldu. Ve 1909 yılında 31 Mart vakasından sonra 1909 yılında arkadaşlar anayasa değişiklikleri yapıldı. Ve 1909 anayasa değişiklikleri parlamento ruhuna çok uygun bir takım değişiklikleri içine almaktaydı. Ve burada hükümdar yetkileri sınırlanırken parlamentonun gücü ise artmaktaydı. Peki 1909 anayasa değişiklikleri neler söylemekteydi? Canlar, bu anayasa değişikliğinde hükümet demekteydi ki hükümet meclise karşı sorumludur. Bakın hükümet 1876'da kime karşı sorumluydu? Evet. Hükümdara değil mi? Evet, hükümdara. Parlamento sorumlu olması halk iradesinin kuvvetlendiğini gösterir. Bakın 1876 Anayasası'nda hükümdara meclisi kapatma ve yasaları veto etme yetkisi verilmişti. Şimdi ise meclisi kapatma hakkı elinden alınacak, yasaları veto etme yetkisi de sınırlandırılacaktır. Yine arkadaşlar sürgüne gönderme yetkisi de kaldırılacaktır. Böylelikle gerek meclisi kapatması hakkının sınırlı olması, gerek veto hakkının sınırlı olması yine parlamento iradesini kuvvetlendiren bir gelişmeydi.
Yine bakın Mebusan Meclisi için ne demiştik? 1876'da yasa teklif edemiyordu. Bakın 1909 Anayasa değişikliği ile birlikte bu meclise yasa teklif etme hakkı verilecekti. Padişah hükümet üyelerini atamıyor. Bak padişah sadrazamı ve şeyhülislam'ı atama yapacak ve sadrazama hükümeti kurma görevi verecek. Şimdi sadrazamı atıyorsun, güzel. Şeyhülislam'ı da atıyorsun, o da güzel. Ama sadrazam hükümeti kurduktan sonra kimden onay alacak sorusunun cevabı, evet hükümdar belki atama yapacak ama o sadrazamın kurduğu hükümetin meclisten güven oyu alması gerekir. Dolayısıyla 1909 Anayasası aslına bakarsan meclisin onay vermeyeceği hükümetin iş başında kalamayacağı anlamına da gelmektedir. Yani bu da yine meclis iradesini kuvvetlendiren bir madde olarak karşımıza çıkmaktadır. Bakanlar Kurulu bir konuyu görüşmek için hükümdardan izin alma zorunda değil. Daha evvelden izin alıyordu. Yine bakın meclisin uluslararası sözleşmelerdeki gücü de arttırılıyor. Çünkü mali giderlere ihtiyaç duyulan, burada kastedilen şey nedir? Kapitülasyonlardır. Mali giderlere ihtiyaç duyulan sözleşmelerin meclis onayı getirilsin diyor. Eşittir. Hükümet kafasına göre takılmasın. Hükümet meclise karşı sorumlu ve mali anlamda bu ülkeyi riske sokacaksa bunun denetimi parlamentoda olsun. Evet. Basına sansür uygulaması da bu şekilde sonlandırmış oldu. Yine toplantı ve dernek kurma özgürlüğü de anayasa ile düzenlenmiş oldu diyoruz. Evet, düşünen Bilge İdan düşünüyor şimdi. Acaba ne düşünüyor? Bakalım yanlar. 1909 yılında anayasa değişiklikleriyle durumlarından hangilerini kapsamaktadır? Hükümet meclise karşı sorumlu mu? Evet. 1876'da hükümdaraydı. 1909'da meclise karşı sorumluydu. Hükümdarın sürgün yetkisinin elinden alınması. Evet, hükümdar sürgün edemeyecektir. Meclis-i Ayan'ın varlığına son verilmesi. Hayır arkadaşım, Meclis-i Ayan'ın varlığına son verilmiş değildir. Meclis-i Ayan o anlamda hala vardır ama etkinlik olarak bakıldığı zaman parlamento daha etkindir diyoruz. Şimdi bakın Osmanlı İmparatorluğu'nun siyasi hareketinde İttihat Terakki çok çok önemliydi. İttihat Terakki hakkında temel bilgileri şu şekilde bir verelim. İttihat Terakki Hareketi Jön Türk içinden doğmuş ve meşrutiyetin ilanı için mücadele etmiş olan bir harekettir. İttihat Terakki Türk ulusçuluğunu bir ideoloji haline getirmiştir. Türkçü ve Turancı fikirlere sahiptir.
1913'te siyasi partiye dönüşüyor. Malum Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra bir baskın gerçekleşiyor. Bu baskının adı neydi? Babı Ali baskını. Hükümet basıldı. Hükümet basıldıktan sonra iktidardan kim indirildi? Kamil Paşa indirildi. Ve arkadaşlar hükümeti kurma görevi kime verildi? Mahmut Şevket Paşa'ya verildi. Ha bu durum insanları incitti mi incitti. Mahmut Şevket Paşa'yı otomobil içinde tak diye vurdular arkadaşlar. Mahmut Şevket Paşa sizlere ömür. Ama siyaset çok gergin. 1913'ten itibaren tek parti idaresi yönetimde kurulacaktır. Osmanlı'nın en kritik günleri kuşkusuz ki Birinci Dünya Savaşı'dır ve Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu tek parti iktidarıyla birlikte idare edilmektedir. O da İttihat Terakki'dir. Bakın canlar, İttihat Terakki'nin oluşturduğu yönetime doğan muhalefet geniş tabanlı bir muhalefet hareketi ortaya çıkacaktır. İşte bu geniş tabanlı muhalefet hareketinin birleşmesiyle Hürriyet İtilaf Fırkası kurulacaktır. Hürriyet İtilaf Fırkası da askeri içerisinde kuvvetli olmak istiyor. Askerin desteğini almak demek, siyasette daha etkili olmak demektir. Bu kapsamda Halaskar Zabıtan Grubu diye adlandırılan bir grup oluşturdular. Ve arkadaşlar bu kişilerin yardımıyla da İttihat Terakki yönetiminden uzaklaşmıştı. Ama 1912 yılına geldiği zaman sopalı seçim denilen bir seçimle İttihat Terakki yönetimde yine etkili olacaktı. Bakın ardından Hürriyet İtilaf Fırkası iktidara geliyor. Ancak Babıali baskını ile birlikte İttihat Terakki Hürriyet İtilaf Fırkası'nı iktidardan indirerek yönetim yetkilerini ele geçiriyor. İşte bahsetmiş olduğumuz bu Babıali baskını dediğimiz olay bu. Genelkurmay Başkanı arkadaşlar vurulmuş. Onu vuran da bir Osmanlı askeri Yakup Cemil. Osmanlı siyasetinin son derece sancılı olmuş olduğu bir dönemdi bu dönem. Peki İttihat Terakki'nin bu dönemde yapmış olduğu yenilikler ne? Hem demokratikleşme hem de yenilik açısından. Bakın Hukuku Ali kararnamesi çıkartıldı. Pardon, Hukuku Aile kararnamesi. Çok eşliliğe sınırlandırma getirildi. Canlar, kızlar için eğitim ne zaman verilmeye başlandı? Mesleki eğitim Tanzimat Fermanı. Özür dilerim, Tanzimat döneminde değil mi? Cevri Kalfa Mektebi, Darülmuallimat bunlardandı. Şimdi bakın kızlar için yüksek okul düzeyinde eğitim verecektir. Yine bu dönemde şeriye mahkemeleri meşihattan, yani Din İşleri Dairesi'nden, yani Şeyhülislamlıktan ayrılarak Adliye Nezaretine, Adalet Bakanlığı'na bağlanacaktır. Nispeten hukukun dini etkilerden biraz arınmasını sağlayacak. Medreseler ise Şeriye ve Evkaf vekaletine bağlanacaktır. Şeriye ve Evkaf, Şeriye, din, Evkaf, Vakıf, din işlerinden ve vakıftan sorumlu bakanlığa bağlanacaktır. Yani Şeyhülislam'la bağlanacaktır.
Bakın güneş yılına takvimi olan takvimi garbi kabul ediliyor. Yıl olarak da miladi yılla eşitleniyor canlar bu. Öte yandan malum Türkçü hassasiyetlerin yüksek olduğu, milli duyguların yaşandığı bir dönem. Dilde de Türkçülük, sermayede de Türkçülük, hatta coğrafyada da Türkçe eğilimler son derece kuvvetli. Zira Osmanlı gitti. İslamcılık tutmadı. İnsanlar doğal olarak kendi etnik değerlerine daha çok sarıldılar. Canlar işte sermayedeki Türkçülük de itibar milli olarak karşıma çıktı. Bakın 2. Meşrutiyet yıllarında Türk Ocakları kuruldu. Türk Ocakları vermiş olduğu konferanslarla halkı aydınlatma misyonunu kendine edindi. Ve yine Türk Yurdu dergisiyle de halkı bilinçlendirdi. İttihat Terakki çok güçlüydü ve İttihat Terakki içerisinde yönetimde egemen gücün muhalifi olarak aynı parti içerisinde bir hareket çıktı ki o harekette Hizbi Cedid olarak adlandırıldı. Ha bu neye yarar? Sana der ki aşağıdakilerden hangisi birinci TBMM'de bulunan siyasi gruplardandır ya da değildir? Hizbi Cedid birinci TBMM'de siyasi grup değildir. Neymiş? İttihat Terakki bünyesinden çıkan bir muhalefet hareketiymiş. Canlar, Osmanlı İmparatorluğu'nun siyasi tarihine burada noktayı koyduk. Bunun sonrasında bayrağı Cavit Ardıç Hoca'ya teslim ediyoruz. O inkılap tarihiyle birlikte konuyu başlatarak sizi Çağdaş Türk Dünya tarihiyle sınava uğurlayacak. İnşallah girdiğiniz son sınav olur. İnşallah hayalleriniz gerçek olur. Öğretmenlerimiz öğrencilerine kavuşur. Memurlarımız da devlet dairelerindeki kadrolarında yerini bulur. Huzur, sükunet içerisinde bir yaşama sahip olursunuz. Sizleri seviyoruz. Atmış olduğumuz her adımda sizlerin sorumluluğunu üzerimizde hissediyoruz. Bu bilinç ve bu arzuyla da elden geldiğince hakkınızı vermeye çalışıyoruz. Hoşça kalın. Öpüyoruz sizleri. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.